GÖNÜL HÛN OLDU şevkinden boyandım ya Resulallah. Nasıl bilmem bu nirana dayandım ya Resulallah. Ezel bezminde dinmez bir figandım ya Resulallah. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Yanan kalbe devasın sen, bulunmaz bir şifasın sen. Muazzam bir sehasın sen, dilersen runumansın sen. Habibi kibriyasın sen, Muhammed Mustafa'sın sen. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Gül açmaz, çağlayan akmaz, ilahi nurun olmazsa, söner alem nefes kalmaz, felek manzurun olmazsa, firak ağlar, visal ağlar, ezel mesrurun olmazsa, cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Erir canlar, o gülü buy ravan bahşın nevasından, güneş titrer yanar didarının bak ihtirasından, perişan bir nazar inler hayatın müntehasından, cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Susuz kalsam yanan çöllerde can versem elem duymam, yanar dağlar yanar bağrımda ummanlardan nem duymam, alevler yağsa göklerden ve ben messeylesem durmam, cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Ne devlettir yumup aşkınla göz rahında can vermek, nasip olmaz mı sultanım haremgahında can vermek, sönerken gözlerim asan olur ahında can vermek, cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Boyun büktüm, perişanım, bu derdin sende tedbiri, lebim kavruldu ateşten, döner payende tezkiri. Nedem gönlün murad eylerse taltif eyle kıtmiri, cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah.